Merhabalar. Evet, fizyoterapiyanın 4. yılı bitti bugün. 5. yılımızı kutluyoruz. Sevinçliyim, gururluyum. Bana destek olan tüm sevdiklerim yanımda. İyi ki varsınız. Sağlıkla inşallah, hastalıksız, bollukla, bereketle hastalarımıza güzellikler, sağlıklar vermek istiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki geldiniz. Tek tek biraz söz alabilirler.
İyi ki varsın fizyoterapiye. Açılışından beri buradayız. Hiç ayrılmadık Hülya hocamla. Hem hasta olarak hem paydaşı olarak, müşterimiz olarak her anlamda hep yanımızdaydı.
Burcucuğum,
Nice yıllarını diliyorum daha fizyoterapiyanın.
Betülcüğüm.
Ben de gurur duyuyorum. İnşallah nice 15, 25, 35 yıllar hep beraber.
İnşallah, inşallah hep beraber.
Evet, sevgili meslektaşım.
Gülcüğüm, canım meslektaşım.
<laughs> Evet, 30 yılın sonunda çok da güzel bir kutlama.
Evet.
Tebrik ediyorum, mükemmel, gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok profesyonelce, son derece başarılı işletilen bir merkezin 5. yılı kutlu olsun. Daha nice beşleri.
Teşekkür ederim. İyi ki varsın. Canım. Sağ ol. Ferda'cığım.
Canımcığım.
Evet Ferda'cığım benim dostum, arkadaşım.
Evet, aynı zamanda doktorum. <laughs> Gerçekten iyileşmemin mucize kadını.
Canım.
Her bakımdan iyi ki varsın. Birlikte olmak her zaman hem keyifli, hem sağlıklı, hem güzel. Herkese de tavsiye ediyoruz. Gelin fizyoterapiye diyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> Nice yıllara inşallah.
Teşekkürler. Evet, Handeciğim gelsin. Hande de yine meslektaşımız.
Fizyoterapi açıldığından beri takip ediyorum internetten. Ben de fizyoterapist Hande Önal. 3 haftadır falan burada Hülya Hocama yardım ediyorum. Beraber ekip olarak çalışıyoruz.
Evet.
Hülya Hocam çok tatlı. Çok güzel geçiyor zaman burada. <laughs>
Teşekkür ederim. Hande de çok çalışkan ve güzellikler katacak bir meslektaşımız. Evet.
Pastamızı da üfleyelim mi bu arada?
Pastamızı üfleyelim gel.
Mumlar sönüyor.
Daha su gelir misin? Evet. Hadi bakalım.
Pasta üflüyor.
Hadi iyi ki doğdun fizyoterapi.
Evet, oğlum da var. Aslıcığım.
Evet.
Aslıcığım. Oğlum da var.
Merhaba.
<laughs> Evet, fizyoterapiyanın temeli.
Ya fizyoterapiyanın dördüncü yılı evet kutlu olsun. Nice güzel yıllara inşallah.
Evet.
Kendisini tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet, bir de Aslıcığım var. Aslıcığım gelir miydiniz acaba? O da benim mali müşavirim, canım dostum, arkadaşım.
Canım benim, hani böyle bazı arkadaşlarınızla kardeşiniz gibi gurur duyarsınız.
Evet.
Hülya aynen o şekilde gurur duyduğumuz bir arkadaşımız. Başarılarının devamını diliyoruz inşallah. Nice nice 5 yıllar, 15 yıllar, 25 yıllar hep birlikte kutlayalım.
Amin amin. İnşallah hep beraber. Bir de Immunex Pharma ekibimiz burada.
<laughs> Gelir misiniz? Sizlere de çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Hülya'cığım.
<laughs> İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ağrısız, ağrısız inşallah.
Destekleriniz için. Evet.
Ağrısız günlere.
Bol hareketli, böyle kendini hissettiren.
Rahat hareketli. Rahat hareketli. Bol hareketli.
<laughs> Neydi? Kolajen mi?
Bol kolajen.
Bol kolajenli, kolonexli.
Bol kolajenli, <laughs> Kolonexli.
<laughs> Reklamları da yapalım.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
<laughs>
İyi ki
Daha
Çok sağ olun.
varsınız.
nice yıllara.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.